Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde sizlerle Present Perfect Tense'in zaman ifadelerini öğreneceğiz. Time expressions used in the present perfect tense. Tablomuzda şimdi hep birlikte zaman ifadelerimizi görelim. Aslında bazı zaman ifadelerini bir göz aşinalığımız var. Bazı zaman ifadelerini biz simple present tense'te de kullanıyoruz. Dediğim gibi burada ama ilk defa karşınıza çıkacak zaman ifadeleri de var. Özellikle ben onlar üzerinde durmak da isterim. Since, ever since, since before. Present Perfect'te en yaygın kullandığımız aslında üç zaman ifadesi bir arada. Yet, already, just, recently, never, ever, this morning, this afternoon, this year, up to now ilk defa karşınıza çıkmış olabilir. Bugüne kadar, şu ana kadar, present, this time, several, a few times, during the past, belki bunu da ilk defa görmüş olabilirsiniz. During the past, geçmişte anlamını verir. For the past, for the last year, throughout the history, özellikle throughout the history ilk defa karşınıza çıkmıştır. Nedir? Tarih boyunca süreçten bahsediyor. For, lately, before, so far, many, during the last year. Bunlar bizim present perfect simple'da en çok karşımıza çıkan zaman ifadelerimiz. Peki birazcık daha throughout one's life, yine bunu da ekleyelim. İsterseniz şimdi birazcık detaylarımız var. Onlara da hep birlikte zaman ifadeleriyle ilgili göz atalım. <clears throat> Usage of time expressions in present perfect tense. Since geçmişte başlayan ve etkileri devam eden eylemlerin başlangıç noktasını ifade eder. Since ile başlayan yan cümlecikte simple past tense kullanılır. Şimdi burada yan cümlecik kavramımız var. Onun için de isterseniz küçük bir parantez açalım. Yan cümlecik dediğimiz subject, verb, object'ten oluşan yine bir cümle çeşididir. Ve biz yan cümlecik kavramını present perfect tense'de since ile birlikte çok fazla kullanırız. She has wanted to be a firefighter since she was a young girl. Küçüklüğünden beri her zaman firefighter yani itfaiye eri olmayı istedi.
Peki buradaki den beri başlangıç noktasını hangi cümle veriyor bize? Since'le birlikte kullandığımız, since'in bağlaç olarak kullandığımız, zaman ifadesi olarak kullandığımız she was a young girl cümlesi. Ever since my grandmother sprained her ankle at the bus stop, she has not gone for walks on her own. Büyük annem ayak bileğini otobüs durağında burktuğundan beri, olayın başlangıç noktası burası. She hasn't gone for walks on her own. Tek başına yürüyüşe çıkamadı. Since'in burada bize vurguladığı geçmişte başlamış, etkileri devam eden eylemin başlangıç noktasını ifade eder. Yine present perfect tense'te çok sık karşımıza çıkan bir zaman ifadesi. It is, it has been a period of time since simple past tense. It is, it has been ikisini de aynı anlamda kullanabiliyoruz. Arada bir zaman diliminden bahsetmemiz gerekiyor. Yine since ile birlikte bir yan cümlecik kullanmamız gerekiyor bir cümle yapısında da. Subject, verb, object eşittir simple past tense'te kullanılmalı. It's been a long time since they cut down the old oak tree in our street. It's been several years since they spoke to Tom and who knows what has happened in his life. Her iki cümlede de eylemin etkilerinin ne kadar zamandır devam ettiğini yine burada vurguluyoruz. For, geçmişte başlayan ve etkileri devam eden eylemin sürecini ifade eder. My grandparents have been married for nearly 50 years. For'dan sonra kullandığımız süreç nearly 50 years. Yani 50 yıldır, yaklaşık 50 yıldır evliler. For the last 2 hours, son 2 saattir Sam has been on the phone and we all wonder when he will finish keeping the line busy. Yet, henüz gerçekleşmeyen eylemler için soru ve olumsuz cümlelerin sonunda kullanılır. I have not completed the report yet. Henüz raporu tamamlamadım. I will send it to you via email as soon as I complete it. Have you sent us the new price list of your products yet? Cümle sonunda kullandık soru cümlesi. We need it as soon as possible.
Still olumsuz cümlelerde eylemin hala tamamlanmadığını ifade eder. Burada özellikle sevgili öğrenciler, still'in olumsuz cümlelerde kullanıldığına dikkat çekmek istiyorum. Genellikle özneden sonra kullanılır. Cümlede olumsuzluk eki kısaltılmamışsa, bu da yine güzel bir detaydır. Yardımcı fiilden sonra kullanılır. They still haven't rescued the victims from the stricken ship due to the heavy rain. Örnek cümlemizde yardımcı fiilde olumsuzluk eki kısaltıldığı için özneden hemen sonra kullandık. Scientists have still not found a treatment for polio disease, which causes muscle weakness and kills motor neurons. Bu örneğimizde de olumsuzluk ekimiz kısaltılmadığı için yardımcı fiil ve olumsuzluk eki arasında kullandık. Already'deyiz. Already eylemin beklenenden önce gerçekleştiğini ifade eder. Cümle sonunda da kullanabiliyoruz. We have seen this happen already and things will get even better in the near future. Burada cümlenin sonunda kullanıldı already örneğimizde. The supporters of the newly elected president have already occupied the streets to celebrate the event. Bu örneğimizde de yardımcı fiilden sonra ana fiilden önce kullandık. Just olumlu cümlelerde henüz henüz tamamlanmış eylemleri ifade eder. Eylemin yapılmasından sonra geçen sürenin kısalığı ile ilgili vurguyu artırmak için only just'ı kullanıyoruz, kullanabiliriz. Be careful, I have just mopped the floor and it is still wet. Henüz yeri paspasladım. The mayor has only just announced a new plan for the railways. Henüz kısayı vurguyu artırmak için only just'ı yine burada örnekte kullandık. Yine devam edelim. Lately, recently. Lately, recently son günlerde kesin bir zaman belirtmeden, özellikle vurguyu buraya yapmak istiyorum, yaptığımız işleri anlatır. Bu zarflar özellikle haber niteliği olan son gelişmeleri ifade ederken çok sık kullanılır. Cümle başında kullanıldıklarında, yine burası önemli, kendilerinden sonra virgül gelir. I think she is working too much. That's why she has felt tired lately. Bu yüzden son zamanlarda anlamında lately cümle sonunda kullandık. Recently, a lot of stores have been closed because of the economic situation the country is in. Bu cümlede de recently'yi cümle başında kullandık. Farkındaysanız tabii virgülü unutmadık.
Up till now, up to now, so far. Olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinde şimdiye kadar anlamında kullanılır. My students have completed the first part of their projects so far. Cümle sonunda kullandık. The Tower of Pisa has leaned up to the south since its third story was added in 1178. It has continued to lean up to now. Hala bugüne, bu zamana kadar eğilmeye, yana yatmaya devam ediyor. Henüz tamamlanmamış zaman diliminde gerçekleşmiş eylemlerle birlikte this morning, this week, this year, today zaman ifadeleri kullanılır. Burada yine küçük bir püf noktasından bahsetmek istiyorum size. This morning, henüz günü tamamlamamışsak this morning kullanılabilir ama gün tamamlanmışsa this morning ya da this week hafta tamamlanmışsa, yıl tamamlanmışsa this year ya da today'i kullanamayız. I can see bits of food between your teeth. This morning I don't think you have brushed your teeth. Bu sabah dişlerini fırçaladığını düşünmüyorum. Ama gün bittiğinde this morning'i burada kullanamayız. Tom's car has broken down 3 times this month. Bu ay içinde ama içinde bulunduğumuz ay bittiğinde present perfect'te bu zaman ifadesini kullanamayız. It's high time he changed it with a new one. Konuşulan anında dahil olduğu süreçte yapılan eylemleri ifade etmek için in the last, during the past ifadelerini kullanırız. During the last 2 weeks, son 2 haftadır Tina has been absent twice in maths. Matematik derslerine devamsızlık yaptı. I wonder how she can keep up with her classmates. The students have had 3 tests in the last week. Son hafta öğrenciler 3 sınava girdi. Bugünkü dersimizi sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.